Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8 Mayıs 2024. Evet, akşamüstü saat 5, 5.30 civarı. Arılıktayız. Kovanlarımızı kontrol edeceğiz. Şimdi burada sizinle katlı kovanımı açacağım. Bakacağız katlı kovanlarımızda durum nedir. Polen tuzaklarını açtım. Sürekli açık polen tuzaklarım. Çünkü kapattığım polen tuzağını kapatıp normal arılar normal giriş sağladığında çok aşırı derecede polen blokluyorlar. Bu kovanlarıma 2-3 hafta önce kat attım. Yani bal akımı olduğundan değil, arılar artık yoğunlaştı. Ben de bal akımı yaklaşırken burada mevsim Adana'da biraz sıcak gitti. Ekili olan ayçiçekleri bayağı boylandı ve hızlı geliştiler. Hani herhangi bir erken çiçek açar gibisinden bir 10 tane kadar kovanıma kat koydum. Şimdi birlikte katlı kovanı açacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şimdi kovanımı açacağım. Bunlar üst katı da 10 çıtaya tamamladı. Kovanlarımın üstüne propolis tuzağı koyuyorum. Bunları yaz boyunca durduracağım üstünde. Bu sene propolis toplayabilirsem diye, tabi arılar yaparsa. Bir de erkek arılar için bakın propolis yavaş yavaş yapmaya başlamışlar. Şu kısımlarda ufak tefek var. Gözüküyor mu? Şuralarda ufak tefek propolis var. Neyse. Şöyle göstereyim. Başlamışlar yani böyle. Erkek arılar için de delik deleceğim. Matkap getirip şarjlı. Evet, katlı kovanlarım katta. Yukarıda arı var. Şu an kenarlarda fazla yok arı. Ortaya çekilmişler. Hava birkaç gündür yağmur yağdı. Soğudu. Bakacağız. Sondan bir çıta kaldıralım. Evet, kabarmış. Bu peteği geçen seneden kabarmış, bu vermiştim. Bunda herhangi bir icraat yok. Yanında ham vermiştim. Evet, kattaki hamı kabartmıyorlar arkadaşlar. Şimdi alt kata bakarız. Eğer alt katta herhangi bir yukarı çekeceğimiz pozisyonda petek varsa çekeriz. Yani ana arıyı biraz aşağıda tutmak istedim. Yukarıdaki yavrular sökülsün istedim. Ve öyle de oluyor. Evet, nektar serpiştirmişler. Bakın hiç besleme yapmıyoruz. Şu an buralarda hafif hafif nektar var. Bunlar da karaçalılar açıyor burada. Onlardan geliyordur.
Ana arı aşağıda. Yukarıdaki bütün yüzükleri temizledim. Şu an yüzük yoktur yani. Yapıyorlar ama boş. Şöyle yapıyorlar boş. Evet, daha sökülecek yavrularımız var. Burada boş yüzükler var. Evet, kameraya değdik. İnşallah seste bir sorun olmaz. Bakın böyle boş yüzükler var. Çeviriyorlar ama bir şey yok. Yavru var. Gördüğünüz gibi sökülüyor. Alttan yukarıya yavru çekmiştim hep. Evet. Bu da yavru. Gördüğünüz gibi komple yavru. Üste kemere nektar çekmişler. Bakın ortaya doğru. Bakın burada iki tane yüzük çevirmişler. Bunların içi dolu olabilir. Evet, sütlü. Ana arı aşağıda olduğu için gördüğünüz gibi sütlemişler de. Bozduk. Bunlar olağan şeyler. Ana arı yukarı çıkmadığı için arılar yukarıda ananın kokusunu alamıyor veya ana gelmiyor diye kendilerine yavru olduğu için özellikle burada yavru çıkarma gereksinimi duyuyorlar. Evet, bu da kapalı yavru. Yani yukarıda arkadaşlar buradan başlıyor. 1, 2, 3. Bu da dördüncü çıta komple yavru. Bunlar sökülünce nüfus ikiye katlanacak. Yani bir hafta 10 güne kadar sökülür. Araya bir tane kabarmış koymuşuz. Evet, taze kabarmış. Bunları aşağı verip kapalı yavru da çekebiliriz yukarı. Hazır çünkü. Şöyle kenara koyalım. Evet, burada da tamamen boş bir çıta. Bakın ortaya nektar çekmişler. Çok az. Yani arı hafiften nektar yetiriyor yani. Burada da bir tane ham var. Gördüğünüz gibi. Hamları aşağıya verebilirim belki. Şöyle koyalım. Çünkü yukarıda ham mumu çalıştırmıyorlar. Ana arı olmayınca. Evet, katı bir kenara alayım ben. Arkadaşlar. Katı bir kenara alalım. Alt kata bakalım birlikte bir de. Biraz duman verelim. Kapağın üzerine şuraya koyalım. Yan tarafa. Katı alıp yan tarafa koyacağım.
Birlikte alt kata bakacağız. Hem erkek arılar da bir havalansın, uçsun. Sonuçta erkek arılar çıkamıyor. Ana arı ızgarası olduğu için kovanlarda yukarıda erkek arı şeyi yok. Bakalım alt kat ne durumda? En son pazar günü kontrol etmiştim. Bunu video çekmek için sizinle paylaşıyorum. Normalde açmayacaktım. Evet, alt kat hemen hemen yoğun. Verdiğim ham petekler falan duruyor. Şöyle şuradan bir çıta çekelim. Evet. Evet, polen. Polen ve polen var, evet. Nektar çekilmiş çok az polen. Yumurta yok buralarda. Bunu şöyle şuraya kenara koyalım. Şöyle kenarda dursun şimdilik. Verdiğimiz ham mumu kabartmışlar. Güzel anaya hazırlamışlar, kabartmışlar. İki taraflı da. Güzel. Duvar çıtasını da bir alalım. Evet, duvar çıtası da polen bloklu. Nektar ve polen komple. Arka tarafta aynı şekilde. Şimdi iki tane kabarmış peteği yan yana koymuşuz. Bakalım, evet, buraya ana uğramış mı? Ona bakacağız. Henüz ana arı yumurta atmamış. Evet, yumurta yok bu tarafta. Bu tarafta da yok. Ana arı henüz gelmemiş buraya kadar. Bunları muhtemelen çarşamba günü ayarlamışımdır. Yan yana kapalılarını yukarı çekmiştim çünkü. Evet, burada da ana arı yok. Şimdi ben bazen de farklı bir sistem yapıyorum arkadaşlar. Yukarı çektiğim kapalıları aşağıda arılar bu ham mumları kabartınca çıkmaya yakın kapalıları geri aşağı veriyorum. Bunları da bakın hiçbir şey yok. Yumurta yok, yavru yok, nektar yok, şurup yok. Bunları da kata çekiyorum bal yaptırmak için. Yani böyle şeyler de yapıyorum kendi çapımda. Tabii bu rastgele yaptığım bir şey.
Mesela burada, evet anamız burada. Bakın. Anamız burada. Kanadı kesik. Ben kestim. Nektar çekmişler buraya. Ana buraya yumurta atıyor şu an. Demek ki ana öbür taraftan bu tarafa doğru gelmiş. Evet. Buralara yumurta atmış. Bu petek evden getirmiştim. Geçen senenin peteği çarşamba günü aşağıya vermiştim ortaya. Gördüğünüz gibi ana arı gelmiş. Yumurtasını atıyor. Anamız da burada. Çok güzel. Aşağıda kapalı yavru az. Çünkü hepsini yukarı çekmişim. Bu da iyi bir şey aslında. Arının herhangi bir niyeti olmaz. Burada komple kapalı yavru sökülmüş. Ana arı yumurtayla doldurmuş arkadaşlar. Şu an burası komple yumurtayla dolu. Ben görüyorum. Tabi burada bile var bakın. Şu çıtanın tepesinde bile var. Paket olmuş yani. Arkası da aynı şekilde. Ana yumurtayı doldurmuş. Bunlar kapanacak. Şimdi bu petekte ana bir daha işlem yapamayacağı için bu peteği kata alıp buraya çıkmaya yakın kapalı yavru da verilebilir. Sonuçta bal akımı yakın değil. Yani bir bal akımına daha yaklaşık bir ay var ortalama. Yani bir aya kadar bunun yavruları sökülmüş olur ve yukarıda hazır olur. Ve üstelik taze petek. Hiç nektar da yok. Evet. Üçüncü çıtadaki verdiğimiz ham mum kabartılmış. Buna bayağı yüklemişim ham mumu. Hepsini kabartmışlar maşallah. Çok iyi. Yani aslında bunu yapma amacım alt katı yenilemek. Yani alt kattaki petekleri yeniliyorum. Evet. Böyle bir geçen seneden bu da. Ortasını kesmişim. Buna ana uğramamış daha. Güzel. Bu da duvar çıtası. Nektar, polen bloklu. Gördüğünüz gibi. Evet, aslında bundan şimdi bir hafta 10 gün ızgara alınsa da olunabilir. Ana aşağıyı doldurup yukarı çıkar. Yukarıyı da doldurur ama işte bal akımı ne zaman olacak belli değil. Ya da biz hiç ellemeyelim. İkinci sıraya aşağıda zaten kapalı yavru yok. Şurada kabarmış olan peteğin birini ya da ellemeyelim. Sırayla ana arı geliyor zaten. Kapalı yavrular da yukarıdan çıkıyor. Evet. Şu polenli olanı şuraya alalım.
Evet, bunu şuraya koyalım. Yerini değiştirelim. Buna ana arı yumurta atar gelir. Evet, aşağısı bu şekilde. Şurada bir sürü yavru arı kaldı. Bunları şöyle alalım. Duvarda yavru arılar kaldı. Bunlar kovana girmez. Uçmayı da bilmiyorlarsa petekten yasladıydık. Tamamdır. Evet. Aşağısı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada ne yapalım? Ham petek girmeye gerek yok artık. Aşağısı böyle kalsın. Hiç bozmayacağım. Tekrar geri ızgarasını koyalım. Ananın daha sıkışacak bir pozisyonu yok aşağıda. Çok rahatlatmışız yani. O derece. Katımızı geri koyalım. Evet, katımızı geri koyduk. Burada taze kabarmış peteğimiz. Dursun, bunlara da bal yapar. Bunu böyle kaydıralım. Bunu da böyle. Yavru olduğu için arı aşağı inemiyor. Üst katta yavru var, kapalı. Ama yavrular çıktıkça nüfus artacaktır. Şey yaparız. Alt kat kapalı oldukça çıkmaya yakınını yine yukarı çekeriz. O şekilde ilerletebiliriz. Evet, şunu duvara koyalım. Şu da ham. Bu da kabarmamış. Ne yapalım? Şöyle araya koyalım bunu da. Burada ham var mı? Olmazsa bura kabarmış. Evet. Bunun yanına koyalım bu hamı da. Evet, bu bir ham burada olsun. Bir ham petek de öbür tarafta olsun. Eşit olsun. Evet. Videoyu bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Propolis tuzağımızı da yine koyuyoruz. Dursun. Normalde propolis tuzağını koyunca çuval koymamak gerek ama daha iklim biraz serin daha. Yağmur falan yağıyor. Belki sıcak dönemlerde kaldırabilirim. Evet, video uzun olmasın. 14 dakika olmuş. Diğer kovanı da açacağım ama ona ayrı bir video yaparım ya da video çekmem, bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Video hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu kovanı da açacağım şimdi. Bu da katlı ama bunun katı biraz zayıftı. Yani tam 10 çıta olmadan kata çıkartmıştım. Bakın bunun üst kat 9 katmış. Izgara koymuşum. Bunu da şimdi açacağım, kontrol edeceğim. 2024 anası kanadı kesik yazmışım. Evet. Hepinize Adana'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı bol sezonlar diliyorum.